Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci dereceden fonksiyonlar ve eşitsizliklerle ilgili değerlendirme soruları çözeceğiz. İlk sorumuz, x liraya alınan bir ürün eksi x kare artı 101x artı 100 liraya satılıyorsa bu üründen maksimum kaç lira kar elde edilmiştir şeklinde bir sorudur. Bir ürün x liraya alındıysa eksi x kare artı 101x artı 100 liraya satıldıysa kar nedir? Satış fiyatıyla alış fiyatının farkıdır. Demek ki kar eksi x kare artı 101x artı 100 eksi x'tir. Demek ki düzenlersek eksi x kare artı 100x artı 100 şeklinde bir kar fonksiyonunu elde edebiliyoruz. Aslında bu bir ikinci dereceden fonksiyondur. Burada hemen şunu hatırlamak lazım. Biliyorsunuz ikinci dereceden fonksiyonların tepe noktasının koordinatları r virgül k'dır. R eksi b bölü 2a, k da f r şeklinde bulunur. Demek ki burada maksimum kar derken kar fonksiyonumuzun alacağı en büyük değeri kastetmektedir. O zaman r eşittir eksi b bölü 2a'dan b 100'dür. 100'ü yerine yazarız. A da eksi 1'dir. Buradan 100 bölü 2'den R'yi 50 buluruz. R değerini götürüp kar fonksiyonunda yerine yazarsak eksi 50'nin karesi 100 çarpı 50 artı 100 olur. Buradan 50'nin karesi 2500 eksi olduğu için eksi 2500. Burası da 5100 şeklinde. 5000 eksi 2500 2500 artı 100 topladığımızda 2500 100 daha 2600 olarak maksimum karı bulabiliriz. Cevap D şıkkı.